Sekiz yaşında ailemle birlikte, eee, gittiğim A V M'de, eee, buz pistini gördüm ve, eee, orada ilk bu spora başladım hobi amaçlı. Eee, daha sonra uzun yıllar Antalya'da buz pisti olmadığı için bu sporu yapamadım. Eee, yine, eee, Antalya'da hobi amaçlı açılan, eee, dört yüz elli metre bir buz pistinde bu spora başladım. Eee, daha sonra araya pandemi girdi iki bin on dokuz yılında. Eee, pandemiden sonra tekerlekli paten, eee, paten kaymaya başladım. Eee, daha sonrasında iki bin yirmi üç yılında yapılan, eee, Türkiye Masterlar Şampiyonası'nda, eee, Antalya'ya bu daldaki ilk madalyayı getirdim üçüncü olarak. Eee, şu anki hedefim, eee, Almanya'da düzenlenecek olan, eee, Dünya Masterlar Şampiyonası'nda iyi dereceler almak. Eee, çalıştığım pist daha çok ailelerin çocuklarını, eee, hobi amaçlı getirdiği bir saha. Eee, genelde çok kalabalık oluyor ve antrenman yapması gerçekten çok zor oluyor. Eee, ama ailelerin de ilgisini, dikkatini çekiyor ve, eee, çocukları bu spora yönlendiriyor. Kalabalık olduğu için antrenman yapması gerçekten çok zor oluyor. Eee, çünkü, eee, daha çok acemiler geldiği için sağınıza solunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor onlara çarpmamak için. Eee, genelde çocuklar bacağıma yapışıyor, işte abla şu hareketi nasıl yapıyorsun, işte bana da öğretir misin gibisinden.